A takım binasının az önce gördüğünüz dıştaki
Boluspor Başkanı Savaş Abak, kulübün Karaçayır mahallesinde bulunan tesislerinde düzenlediği basın toplantısında değerlendirmelerde bulundu.
salonun ses sistemleri.
Abak, önümüzdeki hafta kulübün mali yapısı hakkında açıklamalarda bulunacağını ifade etti.
Önümüzdeki hafta işte girişte de söyledim. Sizin müsait olduğunuz bir günde veya bizim müsait bir olduğumuz günde yine bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra da Boluspor Kulübü'nün mali durumuna başlayalım önümüzdeki haftada.
Başkan Abak ayrıca Gölcük'te bulunan yirmi yedi bungalovun Boluspor'a tahsis edilmesi halinde kırmızı beyazlara büyük katkı sağlanacağının altını çizdi. Abak, kulüpteki halihazırda bir temliğinin olduğunu belirtti.
Biliyorsunuz zaten hani şimdi artık çok onları konuşmak istiyorum. Hani bir gelirimiz yok şu anda. E, tüm dünyada sıkıntı var ekonomik anlamda ama e, kulüplerde daha fazla sıkıntı var çünkü fiyatlar çok yüksek. Yani sizin de bildiğiniz gibi bizim ligde üç dört tane kulübün bütçesi iki yüz elli üç yüz milyon üstünde. Bizim şu anda kulüp olarak hiçbir gelirimiz yok. Zaten kulüpte temliğimiz var. Ee, onları da önümüzdeki hafta detaylı bir şekilde tek tek yazacağım. Yani önümüzdeki hafta kulübün borcu ne, ne kadar borcu var, kimlere ödeme yapıldı, yeni yapılan ödemeler ne?
Abak, eski yönetimden kalan ibra olmayan bir süreç olduğunu ifade etti.
E, tabii bir de ibra olmayan bir sürecimiz var. Yani o da bugün yarın netleşiyor. Onları da isterseniz önümüzdeki hafta detaylı bir şekilde anlatırız yine. Ya tabii bu yapılanların e, sizler üzerinizden veya sizler sayesinde Bolu halkının bilmesi gerekiyor. Yani Bolu'da şöyle bir algı var. E, bazıları diyor ki ya Boluspor her yeri aldı. Boluspor'da ne var? Açık otoparklar var. E, geçen senekilerde yine problem var. Yine adamlar gitti. Hadi bu seneki arkadaşlar tanıdık. Kızılay Otoparkı var. Bir de Gölcük var abi. Büfeler var. Taksi durakları var. Ondan zaten gelirleri çok ufak. Yani artık futbol ekonomisi bizim ligde de çok büyüdü. Yani kırk elli milyon altta bir takım yapmadığınız zaman işte son haftalarda e,
Abak, geçtiğimiz yılın son haftasında Boluspor'a sekiz milyona mal olduğunu sözlerine ekledi.
biliyorsunuz yani Boluspor'un son dört haftası Boluspor Kulübü'ne yaklaşık sekiz milyon T L'ye patladı. Ama futbolda kanun böyle yani. Ya çıkarken ya düşerken bir paralar kazanılıyor. Bizim amacımız ilk, ilk önce bu tesisleri Boluspor Kulübü'ne yakışır, düzgün düzenli bir hale getirmek. Çünkü burada e, yönetimde bir birlik beraberlik, şehirde bir birlik beraberlik veya sizin gazeteci arkadaşlarda bir birlik beraberlik olmadığı zaman bu futbol takımına da yansıyor.
Abak, son olarak oynanan Pendikspor maçının galibiyet primlerinin oyunculara ödendiğini ifade etti.
Ama dün ben futbolcularla e, yine bir toplantı yaptım. Herkes ödemesini alıyor, primini alıyor. İşte bugün mesela e, son Pendik maçının primleri dağıtılacak. E, bu futbolda bu gelenek haline geldi. Bunu mecbur yapmak zorundayız. Vermediğin zaman sıkıntı, problemler oluyor. Ama yani ahlaklı bir kadro var. E, iyi bildiğimiz bir hoca var.
Allah da nasip ederse inşallah basamak basamak daha iyi yerlere gelmek istiyoruz.
Abak son olarak Gölcük'te bulunan yirmi yedi tane bungalov ile ilgili de şunları dile getirdi.
Orayla ilgili ben çok uğraşıyorum. Ee, orada yaklaşık Alaaddin Bey döneminden kalma, yani Alaaddin Bey'in yaptığı yirmi yedi tane bungalov var. Yani ben şunu da söyledim, hani bize de verilmesin. Sonuçta yapılmış yirmi yedi tane. Yani bu iki üç yıl sonra bunlar çürüyüp gidecek. Herhalde hani şimdi yapmaya kalksak elli altmış milyon yer mi Kamuran? Yani elli altmış milyon gibi bir para yer. Ama oranın ee, bir faaliyete geçmesi lazım. Yazık günah yani. Yapılmış, bitmiş. E, doğaya da bir zarar vermemiş. Yapılmış yani sonuçta. Hani onları oradan söküp götürmenin bir manası da yok. E, ora Boluspor'a büyük bir katkı sağlar. Onunla ilgili uğraşıyoruz ama daha bir neticeye bağlanmadı.